Saha testleri hemen hemen tamamlandı. Swibe'ın Almanya'daki John Deere hasat makineleri fabrikasında 2014 yılının başlarında sınırlı sayıda ilk 8000 serisi üretimi başladı. Bu fabrikada 1964 yılından beri geleneksel olarak kendi yürür hasat makineleri üretilmektedir. Bu yeni silaj makineleri serisiyle yapabileceğimiz her şeyi yaptık. Konstrüksiyon, pazarlama ve servisle son montajla ilgili tüm bilgilerimiz daha başından itibaren bu üründe kendini gösteriyor. İlk ürünü müşteriye teslim ettiğimizde makinenin mümkün olan en üstün kalitede olduğundan kesinlikle emindik. 8000 serisiyle özellikle gurur duyuyorum. Bileşenlerinin %90'ı daha başından itibaren müşteri gereksinimlerine göre geliştirildiğinden müşteriye artı değer sağlamaktadır. 7000 serisi pazarda çok saygı gören bir makineydi. Bu seviyeye daha başından itibaren 8000 serisiyle de erişeceğimizden eminim. Bunun iyi bir göstergesi de var. Planladığımızdan 50 daha fazla saha testi saatleri yerine getirebildik. Kalite kontrolü geliştirme aşamasında tedarik yönetimi, mühendislik ve üretim planlaması ile birlikte başlar ve tüm üretim boyunca devam ederek daha sonra müşteri hizmetleri ekibi ile birlikte sahada yapılan çalışmalarda da yerine getirilir. <laughs> Yeni üretim tesislerine geliştirme giderlerinin en üst seviyesinde birkaç milyon avro yatırım yapıldı. 8000 serisini burada Zweibrücken'de üretebilmek için montaj hattımıza 4 istasyon daha ilave ettik. Bu 4 ön montaj istasyonu için yeni bir bina inşa edildi. Üretime Zweibrücken fabrikasında kaynakları yapılan, boyanan, kendini kanıtlamış olan, kendinden destekli bir şasi tasarımıyla başlıyoruz. Ve son aşamada diğer bileşenleri bu sağlam şasiye monte ediyoruz. Süreç sonunda müşteriye tamamen çalışan bir makine teslim ettiğimizden emin olmak için tüm kontrollerin programlandığı, fonksiyonların kontrol edildiği son kontrol noktasındayız. Ekibimle birlikte müşterilerimize bekledikleri kalitede silaj makineleri teslim ettiğimizden eminiz. Son olarak dişlileri, motorları, kabini, tablayı, tüm bileşenleri monte ettik ve makineyi çalışırken tamamen test ettik. Bu testler esnasında tüm fonksiyonlar kontrol edildi. Gerekli basınçlar, sensör sinyalleri ve diğer birçok fonksiyon test edildi. Bu test sürüşünün sonunda müşterilerimize kanıtlanmış kalite teslim ettiğimizden oldukça eminiz. Bu makinenin gelişmiş sürecinde en çok hoşuma giden tasarımdan üretim hattındaki makineyi monte eden çalışana kadar tüm departmanların mükemmel bir şekilde birlikte çalışmaları oldu. Böyle bir makinenin ilk kez piyasaya çıkması oldukça özel bir andır. Motorun çalışmaya başladığı, elektrik sisteminin, tahriklerin kalibre edildiği, lastiklerin takıldığı ve ürünün tam hayal ettiğiniz gibi çalıştığını gördüğünüz an gerçekten özel bir andır. Bir sonraki bölümde ilk müşterinin makinesini teslim alıp 8000 serisinin piyasaya çıkışını ve son 5 yılda yapılan tüm zorlu çalışmaların en üst teste alınmasını sunacağız.